Günaydın, iyi haftalar. Başta sağlıklı olmak üzere huzurlu, mutlu ve bol kazançlı bir hafta olsun. Yeni hafta herkese güzellikler getirsin. Yoğun bir haftaya başlıyoruz. Cumartesi günü Cumhuriyet'in 99. yılını kutlayacağız ve bir gün öncesi yani 28 Ekim Cuma günü piyasalar yarım gün açık olacak. Borsa saat 13'e kadar işlem görecek. Yeni haftaya dair beklentileri aktarmadan önce de geçen haftanın kazandıran ve kaybettiren yatırım araçlarına bakalım. Her pazartesi olduğu gibi geçen haftanın en çok kazandıranı yine borsa oldu. Borsada işlem gören hisse senetleri haftalık bazda ortalama %8,5 değer kazandı. Cuma günkü kapanışta tüm zamanların en yüksek günlük ve haftalık kapanışı rekorları gelmişti. Tek tük açıklanan bilançolar vardı geçen hafta ama bilançolar açısından daha yoğun geçecek hafta yeni başlıyor. Borsa yeni haftaya %0,81 yükselişle 3966 puandan başladı. Diğer yatırım araçları yatırımcısına kaybettirmedi geçen hafta ama kazançlar da çok sınırlı oldu. Örneğin ABD doları %0,08 değerlendi TL karşısında ve kur en yüksek 18.60 seviyelerini gördü. Yatay bir tablo vardı kurda. Bu sabah saatlerinde de 18.60 seviyelerinden geçiyor. Merkez Bankası'nın 150 baz puanlık faiz indirimi de yurt içi piyasaları çok etkilemedi. Hem artık indirimler sürpriz değil hem de uzmanlara göre politika faizinin çok bir önemi kalmadı. Bir de üzerine Merkez Bankası'nın arka kapıdan dövize müdahaleleri gelince kurdaki yatay seyrin sebebi açıklanmış oluyor. Altında da kazançlar sınırlı kaldı. Gram altın %0,10 değerlendi ve 986 liraya yükseldi. Gram altın yeni haftaya da 988 liradan başlıyor. Küresel piyasalarda ise altın onsu 1655 dolarda. Geçtiğimiz hafta altında dalga boyu yüksekti. Dolar endeksindeki hareketlere bağlı olarak iniş ve çıkışlar gözlemleniyor bu sürede. Yeni haftada hangi önemli ekonomik veriler takip edilecek onlara da bakalım. Yılın dördüncü ve en son enflasyon raporu Perşembe günü açıklanacak. Bir önceki toplantıda Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisini %60,4'e yükseltmişti. Bakalım yeni bir revize gelecek mi yıl sonu için? Makro veriler kapsamında ise yarın kapasite kullanım oranı ve reel kesim güven endeksi takip edilecek. Perşembe günü ise takvim epey yoğun. Dış ticaret açığı, turizm gelirleri ve ekonomik güven endeksi verileri izlenecek. Bu arada esnafa yönelik hazine faiz destekli kredi paketi de yürürlüğe girdi. Halkbank aracılığıyla kullandırılmaya başlanacak. Onu da hatırlatalım. Perşembe yurt dışı piyasalar açısından önemli bir gün. Çünkü Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. 75 baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Enflasyon en son %9,9 olarak açıklanmıştı Euro bölgesinde ve Avrupa Merkez Bankası enflasyonu %2 olan orta vadeli hedefine geri getirebilmeyi umuyor.
Yine Perşembe günü Amerika'da 3. çeyrek büyüme verileri izlenecek. 3. çeyrekte %2'lik bir büyüme beklentisi var. Pozitif bir büyüme Amerika Birleşik Devletleri'ni teknik resesyondan kurtarabilir. Neydi bu? Amerika 1. ve 2. çeyreklerde daralmıştı. İki çeyrek üst üste negatif büyüme teknik olarak resesyon demek oluyor. Bakalım nasıl bir veri gelecek? Piyasaların odağında bir veri bu. Çünkü Fed'in agresif faiz artışlarıyla büyümeyi tehlikeye atıyor olduğundan endişe ediliyor. Büyüme demişken dünyanın ikinci en büyük ekonomisi Çin'in geçen hafta büyüme verileri açıklanacaktı ama ertelendi sebep gösterilmeden. Bu sabah veri geldi. Çin ekonomisi 3. çeyrekte %3,9 büyüyerek beklentileri aştı. Ancak Çin ve Hong Kong piyasaları bu habere çok sevinemedi. Çünkü Çin'de Komünist Parti'nin kongresi sona erdi ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping 3. kez devlet başkanı olarak öne çıktı. Yönetimdeki en kritik pozisyonlardaki isimleri de kendine yakın kişilerden oluşturmasıyla Çin'deki tek adamlık rejimi biraz daha güçlenmiş oldu. Çin Komünist Parti'nin kurucusu Mao Zedong'dan beri ilk kez bu kadar uzun süre aynı isim bu kadar gücü tek elinde bulunduruyor. Ve Cuma günü bu ABD borsalarında yükselişler hakimdi. ABD vadeliler de şu anda olumlu bir açılışa işaret ediyor. Kripto paralarda bu olumlu havadan etkilenmiş gibi duruyordu. Ancak Bitcoin'de bu sabah yön yeniden aşağı. 19 bin doların üzerinde tutunma çabası devam ediyor. Günlük haber akışı, yapılan açıklamalara göre yeni hareketler görebiliriz ama genel hava temkinli bir iyimserlik bekleyişi yönünde. Bakalım neler olacak. Öne çıkanlar böyleydi. Yarın sabah yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.